Bazen en büyük şeyler en küçük parçalarla başlar. bin dokuz yüz otuz iki senesinde Danimarka'nın Billund kasabasında küçük bir marangoz atölyesinin sahibiydi Ole Kirk Christiansen. Mobilya yaparak geçimini sağlıyordu. Ama ekonomik kriz her yeri sarmıştı. İşleri bozuldu, borçları arttı ve en kötüsü karısını kaybetti. Dört çocuğuyla ortada kalmıştı. Ama Christiansen pes etmedi. Atölyesinde artık masa değil, küçük ahşap oyuncaklar üretmeye başladı. Çocuklara neşe verecek bir şeyler deniyordu. Adını da LEGO koydu. Danca'da bu kelime Leg Godt yani iyi oyna anlamına geliyordu. bin dokuz yüz kırk ikide bir gece çıkan yangın Christiansen'in bütün atölyesini kül etti. Her şeyini kaybetmişti, hem de ikinci kez. Ama bu kez farklı bir karar aldı. Ahşap değil, plastik kullanacaktı. Herkes karşı çıktı. Plastikten oyuncak mı olur dediler ama o devam etti. bin dokuz yüz elli sekiz yılına geldiğimizde bugün hala kullanılan LEGO tuğlasının patenti alındı. Lego'nun başarısı sadece o renkli parçalar değildi. Asıl parça bir babanın inadı, bir çocuğun umudu ve bir insanın yeniden başlama cesaretiydi. Bugün LEGO dünyanın her yerinde ama her kutunun içinde yangının küllerinden doğmuş bir mucize yatıyor. Daha fazla buluş hikayesi için hesabımı takip etmeyi unutmayın.